Hoppa! Hoppa!
Gül Bebek Minel'le top oynuyor. Top havuzuna girmiş Gül Bebek. Gül Bebeğe ne yapıyorsun Minel? Çok ağlayacak.
Şimdi ben sana günü gösteririm, görürsen. Ben de sana top atarım o zaman, gel buraya. Ha? Hoppa sana! Ne yapıyorsun?
Ah ah. Gül Bebek de Minel'e top attı. Ne yapıyorsun? Ama kavga etme Minel ya. Gül Bebeği hep dövüyorsun. Güzel güzel oynasanıza. Oley oley, çok eğlenceli. Renkli renkli topların içinde yüzüyoruz. Çok güzel. Ay, Minel girdi top havuzunun içine. Minel ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyorsun be? Kapıma girdi, kızıyorum sana.
<gasps> Sana mı kızdı Minel? Aa, havuzuma girme diyor. Benim havuzum diyor. Çünkü küçük orası.
Ya girme diyorum.
Minel sana göre değil. <laughs> Seni almıyor mu top, havuz- top havuzuna? <laughs> Gül Bebek sen de Minel'e de izin ver. Hayır olmaz. Minel girmesin istemiyorum.
Gideceğim. Bana da yer aç. Açsana be. Kalk. Ayaklarını uzatmış.
<laughs> Ayaklarını da mı uzatmış anneciğim? Sana yer vermiyor mu?
Gireceğim bizim versene be.
İzin vermiyor mu Gül? Nasıl oturacaksın içine ya? Aa. Minel ne yapıyorsun? Gül bebeği çıkarttın, sen mi gireceksin içine? <gasps> İnanmıyorum, oturdu top havuzunun içine Minel. Harikasın Minel. <laughs> Ama bebe, Gül Bebek bak seni gene de Minel bırakmıyor. Yanına da aldı top havuzunu ama sana göre değil galiba Minel, sen biraz büyük kaldın onun içinde. Biraz top havuzu küçük. Gül'e göre bence o. Sana göre mi?
Bacaklarım
Bacakları <laughs> sığmıyor mu? <laughs> Sığmaz tabii, bacakların orası küçücük. Al bari top. Hala oturamadın değil mi?
oturdu şimdi.
Oturdun mu şimdi? İyi bakalım. Gül sen nasılsın? Memnun musun Minel'in kucağında?
Evet.
Hayır memnun değilim. Ben top havuzunda yüzmek istiyorum. Minel beni rahat bırakmıyor.
Ama ben senin kucağında kaşımak istiyorum seni çünkü çok seviyorum ben.
Ben de seni çok seviyorum Minel. Ama top havuzunda ben de yüzmek istiyordum.
Tamam.
Çıkacaksın mı Minel? <laughs> Çıkmadan mı yüzdüreceksin? Ne yaptı Gül bebeğe ya? Köşede kalmış zavallıcık. Baksanıza. Üzgün üzgün bakıyor. Ah Gülcüm ya. Ne yaptı sana Minel? Ağlıyor musun? Ay yazık sana, ağlıyor. Ağlıyor bak Gül. Al onu kucağına, sarıl. Minel ağlıyor. Hı, bak mutlu oldu sen sarılınca. Gül bebeğe ne yaptı? Yere attı Minel.
Kim uyanmış mı? Uyandı mı ki? Hoş geldin. Hadi dışarı çıkıyoruz. Hazırlayayım seni. Hadi bakalım Gülcüğüm, dışarı çıkalım. Açalım şuraya. Ay. Gel. Hadi gidiyoruz. Gel bakalım. Hazırım Gülcüğüm. Artık parka gitmeye hazırız.
<laughs> Anneciğim. Benim canım sıkılıyor. Çok işim var mı daha?
Evet. İşim var.
Ama lütfen çabuk bitir anneciğim ya.
Daha var.
<laughs>